Bahçeli'den çarpıcı A B D tepkisi.
Osmanlı İmparatorluğu'na hasta adam yaftası vurmuşlardı. Bugünün dünyasında gerçek hasta adam Amerika Birleşik Devletleri'dir. İçeriden çürümüş, büyük oranda insan kalitesini yitirmiş, anlam ve varlık nedenini kaybetmiş, toplum yapısına sahip olan Amerika Birleşik Devletleri'nin kristal vazo gibi elli parçaya ayrılacağı günler emin olunuz ki uzak değildir. Bu ülkenin Siyonist haydutluğa verdiği ve kumanda odası evangelizmin felaket senaryolarıyla teçhiz edilmiş desteğini diri tutabilmek için Latin Amerika ve Orta Doğu'nun enerji kaynaklarını sömürme planı elbette son çırpınışlarıdır.